Yıldızlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Biz bugün yılbaşına hazırlık yapacağız. Sesim biraz kötü gelebiliyor çünkü sesim çok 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 kötü. Şimdi e, evimizi mi hazırlasak? Yok. Şimdi evimiz şu kalsın. Evet, bunu yılbaşı için yapmıştım. Şurada Cadılar Bayramı olduğuna bakmayın. E, çünkü şeyim yoktu. Şimdi kıyafetlerimizi hazırlayacağız. İlk önce şuradan şuraya geçelim. Şimdi hazırlayalım. Ten rengi bu olsun, ne olacak? Şu olsun, saç. Neyse, kıyafetten başlayalım şimdi. Güzel bir kıyafet lazım bize. Evet, şimdi şeylere geldik. Yılbaşı. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Daha ne var? Bu, bu, bu. Bu. Bu bence, bunu çok seviyorum ben. Şimdi altı ne olsun? Ee, altına da yılbaşı yerlerine gidelim arkadaşlar. Şu var. Tek yok, bir tek değilmiş. Ee, hangisini seçsek? Şu da demin güzel olmuştu bana. Şu kalsın. Şimdi yılbaşı ayakkabılarına geçelim. En sevdiğim ayakkabını giyeceğim. Şu çantayı takalım, bir şey olmaz. O çantaları sevmiyorum fazla. Yok, bakayım. Of, trenci olarak. Şuralara şuralarda şuralara hmm. Altımızı değişelim. Bu güzel yakıştı da altımızı değiştirmemiz lazım. Bu bence de bu. Eldiven. Fazla eldivenim yok. Şu var. Şu eldiveni hiç takmıyoruz. Ee, saçımız ne olsun? Yok, bu olmasın. O çok güzeldi. Boyayalım be.
Büyük ihtimalle siyah daha güzel oldu. Ha, dur bir şey unuttuk. Tamam. Yılbaşı kombinimiz bitti. Şimdi eve girelim. Eve ne yaptığımı unuttum. Ne yapmıştım eve? Çabuk gir, çabuk çabuk. Evet, şöyle şeyler yaptım. Hiç şey değil de neyse. Şimdi buraya böyle ağaçlar koydum işte. Bu kadar yeter yani eve de. Çok koyulmaz eve. Ev dolup taşar. Evet, o da. O da çok şey değil ya bence. Şuradan yıldız çıkmış zaten. Bu ne ya? Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Deniz yıldızı sanki. Telev- Ben bunu Maya P K X D'nin odasına ya da salonundan bir ilham alarak yaptım. Konuşmayı unuttum ya. İşte öyle yaptım. Ee, özür diliyorum. Ama yakıştı. Ya şu eldiveni değiştirelim ya. İğrenç oldu. Al, al size kalp. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu mu yapsam? Evet ya, gerçekten bunu yapayım ya. Çok güzel olduk. Buradan da işte dışa çıkmak istiyorsanız şuradan şöyle yukarı buradan da çıkma e, yöntemini yöntemi ya konuşmayı unuttum. İşte buradan da yukarı çıkabilirsiniz. Çok mantıklı bir şey yapmış. Ama şimdi çıkamazsınız. Çünkü engel yok. Bir domuz şey yaptı. Sonra mutfağımıza geçelim. Mutfağımızda hiç şey yok. Bu da susmuyor. Ben bunu neden koydum? Tuvalet, banyo işte. Biraz yılbaşı şeyleri yapacağım. Dur ilk önce dışarı çıkalım. İlk ne yapacaktım? Heh, oyun. Yılbaşı oyunları bulacağım. Yılbaşı oyunları yapmışlardır değil mi ya? İnşallah yapmışlardır. Yaparlar mı? Yılbaşı evi, yılbaşı evi, yılbaşı şeyleri yok. Oyunlara diyelim. Aa dur.
İşte şimdi hazırlandık. Parkur yapma zamanı arkadaşlar. Ben hemen parkur seçip geliyorum. Bay bay. Girdim. Başlıyorum. Nereden başlayacağım? Azıcık lav koymuşsunuz. Bu ne? Oğlum bu ne? Ya. <laughs> Tuzak koy. Hay hay hay. Korktum ya. Korktum. Korktum. Neden? Ne? Ay. Allah. Bismillah. Tövbe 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 tövbe. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe. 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 Bismillah. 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 Ya bunu ne koyuyorsunuz buraya ya?
You didn't have to cut me off.
Oğlum.
We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so.
Yamuk yumuk koymuşsunuz zaten. Tövbe tövbe. Biri iniyor, biri aşağı şey yapıyor. Aralık koymayın şuralara. Bak yeter, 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 yeter. Oradan zaten annem gelmeden bir yapayım şunu. Yeter. Ben hile yapmaya karar verdim. Dırın dın dırın dın dırın dın. Şuraya geçeyim de. Checkpoint'imi alayım. Bismillah. Pembe. Ne oluyor? Arkadan sesler geliyor. Çıtır çıtır diye. Ekmek alıyorlardı. Babaannem ekmek <laughs> alıyordu. Oha. Kız buraya nasıl geldi? Biz buradan nasıl geçelim? Alo, biz buradan nasıl geçelim? Acaba? Şuradan. Ya nasıl değmedi?
You didn't have to cut me off.
Bu parkuru yapan deli mi acaba? Tövbe tövbe, bana ne dedi diyorlar. Oğlum checkpoint'in dibine koyuyorsunuz. Bunlar bende bile yok ya. Ah, babaannemin telefonu çalmaya başladı. Tövbe. Ya anca sinek girsin odaya zaten ya. Ben içeri gideceğim. Çok sıkıldım. Durun arkadaşlar. Tamam. Geldim.
Anlamıyorsun.
Ya babaanne susar mısın?
Ha buraya biri var, o, o kimdedir, o Malatya.
Çok gigabyte harcadık arkadaşlar. Ya bu sinek bizim niye şeyimize?
Ha buraya, bak bir ara.
Ya babaanne ya yeter yeter, video çekiyorum yeter.
Ya ha bunu.